Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu sevimli ineğin yapımını anlatmak istiyorum. Örmedim çünkü sevimli zürafamla aynı vücut, kafa, vücudu, kolları, ayakları, kulaklar zürafayla aynı tarif. Burnumuz. Sadece farklı olan çanımız ve boynuzlarımız. Onların da sayısını anlatarak söylemek istedim. Boynuzumuz için sihirli halkaya 3 sık iğne yapıyoruz ve 2 artışla 5 yapıyoruz. 2 artışla yine 7 olarak bitiriyoruz boynuzumuzu. Bu şekilde. Ve çanı anlatmak istiyorum. Çanımızı sihirli halkaya 5 sık iğne ile başladık. Ve 5 sık iğne çift batarak 10 sık iğneye çıktık. 10 sık iğne olarak 2 sıra ördüm. 3. sıramda bütün 10 sık iğneye çift batarak 20 sık iğneyi oluşmuş oldu. Ulaştım. Ve 20 sık iğnenin sonunda CC yaparak bu şekilde bitirdim. Göz kararı da bu şekilde zincir çekerek bu şekilde bağlamış oldum. Bu beneklerini kanevçe dediğimiz işleme tekniğiyle işledim arkadaşlar. Bu şekilde çok sevimli bir ineğimiz oldu arkadaşlar. Bu şekilde yan yana da getirmek istiyorum zürafayla. Aynı tariften sadece renkler ve boynuzumuz var. Yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum arkadaşlar.